Herkese merhabalar, selamlar sevgili boğalar. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Yanlış koymuşum, şöyle düzelteyim. Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizler için 4-10 Aralık haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize güzel bir hafta diliyorum. Haftanın bolluğu, bereketi sizlerle olsun. Yolda gelmesini beklediğiniz bir para böyle çok çok büyük değil. Tabii ki kurtarıcı bir miktar para olabilir. Bu yüzden çok güzel görünüyor. Siz ve sizin gibi birçok insan o paranın peşinde. Yani gelecek işte mirasla gelecek, rahatlayacağız, bir ödeme alacağız ve rahatlayacağız şeklinde sanki bir durumunuz var. Dediğim gibi belki bu kadar fincanın içerisinde küçük ama sizin için bakın sizin tam kafanızın üzerinde, yani direkt yuvaya haneye gelen bir para ve gerçekten temiz bir alanın içerisine düşüyor. Demek ki sizi çok memnun edecek, mutlu edecek bir miktar para, toplu bir para. Bakın böyle adım adım verilen bir para değil, toplu bir para. Zaten 3 rakamını gördünüz. 3 rakamını zaten eğer beni devamlı izliyorsanız elimden geldiğince sizlere de bilgi vermeye çalışıyorum. 3 rakamı en başta arkadaşlar ailevi konuları anlatır. Aile konularında çokluk, çoğalma, evinize daha fazla mal alma, evinize daha fazla yiyecek alma, daha fazla haneye para girişi gibi, evet maddi bir manası da var. Çünkü bolluğu ve bereketi anlatıyor. Aynı zamanda bebek olur, hanedeki insan sayısı çoğalır. Evlenirsiniz, hanedeki insan sayısı çoğalır. Misafir gelir, hanedeki insan sayısı çoğalır. Bakın azalma değil, daha çok bolluğu ve bereketi anlatan durumlardır. Bu dönemde gelen misafirler bile ayağını sürüye sürüye gelir. Evinizde yiyeceğin bitmesindense evinizde daha böyle bolluk ve bereketle yemekler olur. Böyle güzel bir dönemi anlatıyor. Başınızda güzel bir düşünceniz var arkadaşlar. Yalnız siz her ne kadar güzel bir düşünce de olsa bakın diplerde bir yerlerde yaranız var. Demek ki düşünüyorsunuz ya ben evleneceğim, ben şehir değiştireceğim, benim bir işim var, boşanıyorum, evleniyorum, bir işim var benim, sağlık da olabilir. Bir işim var ama benim aklımı kurcalayan başka bir şey var. Aslında yapsam güzel olur, evlensem, sağlığımla ilgili bir gelişim göstersem, işte ameliyat olsam, şu olsa, bu olsa iyi olacak. Başka şehire gitsem, ülkeye gitsem çok iyi olacak. Ama bir şey var, bir insan var ve başka bir olay daha var. Bunlar benim kafamı çok karıştırıyor. O yüzden ben yani bir şey beni böyle dürtüyor aşağılardan, iğne gibi bir şeyler batıyor ve rahatsız ediyor. Görmezden de gelemiyorum, çok önemli değil ama görmezden gelemiyorum. O yüzden ben bir türlü gitmem gereken bir yol var. Benim bir türlü başlayamadığım bir şey var dediğiniz bir dönemdesiniz. Umarım başlarsınız. Neden umarım diyorum? Çünkü birincisi arkadaşlar hemen şurada güzel bir haber alışınız var. Haber size mutlulukla uça uça geliyor burada. Bu dönem içerisinde biraz daha sizin Duygularınızla karar verdiğiniz bir süreçtesiniz. Hem kalbinizi dinliyorsunuz, hem güzel haberler geliyor. Yani mantığımı dinlesem, evet onlarla aramı bozmamak için ya da çok böyle çıkıklık yapmamak için taktiksel davranıyorum deyip kendinizi böyle aşağıya çekebilir, kendinizi baskılayabilirdiniz. Ama ben kalbimi dinliyorum, ben de bir insanım sonuçta diyerek kalbinizi dinlemenin verdiği bir güzellik var burada. Taktiksel değil, gönülden bir hareket durumunuz var. Muhtemelen bu da bakın gördüğünüz gibi baya baya sizi başka bir yere taşıyor. 3 rakamı komple kendiniz olmuşsunuz zaten. Bakın görüyor musunuz? 3 rakamı zaten siz kendiniz olmuşsunuz. Bolluğun ve bereketin zaten sembolü halinde görünüyorsunuz. Bu dönemde arkadaşlar sanki şurada kulakları yana doğru giden, gözleri uzunca, ağzı belli olan ve bedeni de şöyle aşağıya doğru devam eden bir hayvan var. Bakın bir büyükbaş hayvan var. Umarım herkes görüyordur bu hayvanı. Görüyorsunuz değil mi? Uzun bir ağzı, gözleri olsun, kulağı, koca bedeni. Bence görünüyor ya. Bazen kameradan çok tuhaf görünüyor. Farkındayım. Sonradan izlediğimde ben de diyorum Allah Allah kameradan hiç benzemiyor. Ben kendi gözümle görebiliyorum. Şimdi tabii ki büyükbaş çok temiz görünüyor. Büyük paralardır. Bakın bir küçük para var. Böyle belki 3-5 gibi. Bir de büyük paralar var. İyi paralar var. Kazançlı. Ve büyükbaş hayvanlarda da şöyle bir para vardır arkadaşlar. Devamlı gelir getirir. Yani maaş gibi, kira gibi. Yaptığınız yatırım her geçen gün değerlenir. Böyle bir kazanç işiniz vardır. Bunlar olabilir. Devamlı alınan bir para durumları yine gündeminizde görünüyor. Böyle bir artı olayınız var. Güzel yollarınız var arkadaşlar ama sadece şu an için düşünce aşamasında olan bir yolunuz olduğu gibi şu anda belki birkaç ayı sonrasında, yani illaki Ocak ayına tekabül etmesine, Şubat ayına tekabül etmesine gerek yok. Bu aralar şimdiden kendinizi belki yaz aylarında gideceğiniz bir yere kendinizi şimdiden hazırlıyorsunuz. Yani belki önceki zamanlarda böyle hadi gidelim dediğinizde maddi manevi kendinize zaman bulamıyordunuz, imkan bulamıyordunuz. Şimdi kendimi ben ta 6-7 ay öncesinden hazırlamaya başlıyorum şeklinde bir olay var. Bu aralar konuşmalar tabii ki bununla alakalı olabilir. Bu arada dik bir duruş sergilediğinizi, eğilip bükülmediğinizi söyleyebilirim ve ellerinizi arkadaşlar düşünün, elinizde kocaman bir yaprak var. Elinizi böyle yapmışsınız yaprakla beraber yukarılardan bir şey topluyorsunuz. Yani yağmur suyu gibi bir şey topluyorsunuz arkadaşlar o yaprakla beraber. Yaprak tabii ki belirli bir dönemi anlatır. İlkbahar ve yaz aylarını genellikle anlatır. Şu anda demek ki ektiğiniz ekinler, Şu anda ektiğiniz ağaçlar, yaptığınız görüşmeler, aldığınız kurslar, aldığınız eğitimler vesaire. Demek ki buna ya da görüştüğünüz insanlardan sizin göreceğiniz fayda, emeğinizin karşılığını alma dönemi biraz daha ilkbahar ve yaz aylarına doğru kayabilir. Onu söyleyeyim. Belki ta diyeceksiniz evet gerçekten Haziran, Temmuz, Ağustos ya da evet bahar aylarında neyle başlıyor? Nisan, Mart, işte o zamanlar alacağım bir sonuç var. Ki anca o zamana bitiyor zaten işim gücüm diyebilirsiniz. O zamanlar sanki biraz daha rahatlıyor gibisiniz. Belki bir borç var, o vakitte bitecek. Böyle bir rahatlama olayınız beraberinde görünüyor. Hadi bakalım niyetinizi tutun. Her şeyin hayırlısı, güzeli olsun diyelim. Burada çok büyük suratlı bir kadın var. İnanılmaz kilolu. Hatta o kadar kilolu ki arkadaşlar, yani böyle gıdı kısmı var ya, boyun gıdı kısmı. O kadar sarkmış ki belki yaşından dolayı. Çok yaşlı görünmüyor bu arada. O kadar sarkmış ki çenesiyle gıdısı birleşmiş görünüyor. Bakın yani çenesi sanki yok. Çene, gıdı, boyun hepsi birleşmiş. Öyle bir et parçası gibi kocaman bir görüntü var. Şimdi arkadaşlar ve bu bir kadın, bu arada onu da söyleyeyim. Saçı arkadan toplanabilecek boyutlarda olan bir kadın. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu kadar kilolu bir kadın tanıyor musunuz? Birincisi, derseniz ki bu biri benim birisini aşağılıyorsun. Eğer ki bu hayır ben değilim diyorsanız o zaman bu boyutlarda bu şekildeki bir kadınla sizin aranızda birazcık resmiden kavgaya doğru dönen, tartışmaya doğru dönen bir konuşma olabilir. İşte sen bana borcun vardı, borcunu ödeyecektin, işte bilmem ne hanım dersiniz, bir yerden sonra bana bak laflarına dönebilir. O resmiyet gayri resmiye doğru dönebilir, hesap sormaya doğru dönebilir. Onun haricinde de arkadaşlar, yani ben ne böyle biriyim ne de böyle birini tanıyorum ya da var ama görüşmüyorum diyorsanız bu dönemde kilolu bir kadın şunu anlatır. Maddi anlamda bir rahatlık elinize geçebilir. Bunu elinizde tutmanız gerekiyor. Yani aha geldi hemen bir yerlere harcayayım, hemen gideyim işte ya kıyafetiniz varsa mesela almayın, gereksiz harcama yapmayın. Çünkü bu para bir anda yenirse ve biter. Belki sonraki zamanda size lazım olacak. Bakın planlar, projeler, yollar var. Bir anda çocuğunuz dedi ben bir yere gideceğim. Lazım, okulla ilgili evleniyorum, şu oluyor, bu oluyor. Kendiniz bir şeyiniz, sağlık olayınız olacak belki. Tüh keşke almasaydım. Yani o yüzden birazcık gelen şeyleri tutmakta fayda var sevgili dostlar. Çünkü bir hafiften sıkıntının üzerindesiniz. Gelen bu parasal konuyla alakalı olarak. Güzel de balığınız var zaten. Hadi bakalım kısmetler sizlerin olsun. Bir şey de üzülüp ağlamışsınız. Arkadaşlar niyetiniz çok güzel. Hayırlısıyla inşallah hayırlara vesile olsun diyorum. Ne diliyorsanız, neye niyet ediyorsanız umarım gerçekleşir. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.